Evet, e, şimdi e, daha önce de e, bu kararlar geldi. Komisyona havale ettik. Yine aynı yöntemi uygularız ya da grup başkanlarıma e, sözü bırakıyorum. Şimdi yalnız bir Milliyetçi Hareket Partisi Keşan İlçe yönetimimiz, e, ilçemiz daha önce bir e, eski ilçe başkanımızdan, yine Milliyetçi Hareket Partili bir kardeşimizden geldi bu. Bunu komisyona gönderdik. Komisyon bu dersini şöyle çalıştı. Komisyonumuz var dört partiden oluşan. Şöyle çalıştı. Numarataş e, işlemleri bittikten sonra isimler konulması gerektiğini söyledi. E, bunu dikkate aldık, gündeme getirmedik. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatımızdan da daha farklı bir e, dilekçe geldi. Dediler ki e, eğer Demirciler Caddesi'nin ismini değiştirecekseniz değiştirin, değiştiremiyorsanız Tekel Meydanı olarak e, koyalım. Bunun da gerekçesini yeni Tekirdağ'da e, belediyemizin e, yapmış olduğu bir meydan çalışmasından feyz alarak orada da aynı şekilde uygulanmış. E, Alparslan Türkeş Caddesi olarak değiştirilmesi hususunda talep ettiler. Bunu e, grup başkanlarıma e, bırakacağım ne yapacağımızı. İstersek bu mecliste, istersek komisyonda. Çünkü numarataş çalışmasına gerek olmayan bir e, başvuru oldu bu. Ama şunu soruyorum Sayın Meclisimize, soramadan da edemiyorum. Yani e, iki bin,
iki bin bir başkanım.
iki bin birde e, bizim Keşan'da e, Alparslan Türkeş Caddesi meclis kararıyla alınmış. E, sonra sorduk, bu cadde bir daha yok. Yani nasıl oldu yok, onu araştırdık. Ondan sonra hem de herkes kararıyla alınmış Alparslan Türkeş Caddesi. Hayır, herkes kararıyla değil, Mustafa Ürek Başkanımızın döneminde Alparslan Türkeş Caddesi olmuş. Neresi? Devlet Caddesi ile on dokuz Kasım Caddesi arası olmuş. Ha, şu anda Devlet Caddesi de yok. Onu, onu söylemek istiyorum. Devlet Caddesi ol.
O kararda alınan hiçbir sokak yok şu anda. Şimdi bakın iki bin birde yok.
Ee, ama sonra, sonra bir şey söyle. Bitireyim bak Feridun Bey. Ee, sözünüz geldiği zaman konuşursunuz. Söyle. Ee, sonra bir başka yılda iki bin altıda, doğru mudur Günay Bey? iki bin altıda, iki bin altıda meclise şöyle bir yetki, karar gelmiş.
Evet başkanım.
Atatürk Bulvarı'ndan başlar, on dokuz Kasım Caddesi'nin bittiği yerlere Nazmi Başar Caddesi koyalım demişler. Yani Alparslan Türkeş'i kaldıralım dememişler.
Atatürk Bulvarı'ndan başlar, on dokuz Kasım Caddesi'nin bittiği yer Nazmi Başar Caddesi olsun demişler. Sevgili Nazmi Başar abimizi de saygıyla anıyorum. Onun ismi her yerde olsun, başım üstüne. Konumuz o değil. Ama Alparslan Türkeş Caddesi'ni kaldırıyoruz diye oylanmamış. Alparslan Türkeş Caddesi'nin önündeki ve arkasındaki caddeyi söyleyerek burada bir meclis hatası yapılmış. Hadi öyle diyeyim. Oyunu demeyeyim, hatası değil. Ya denilmiş ki Atatürk Bulvarı'ndan başlar, on dokuz Kasım Caddesi'nin bittiği yerdir. Ya neden cesaretle Alparslan Türkeş Caddesi'ni kaldırıyorum denmemiş? Neden Mustafa Ürek zamanında konulan bu cadde tekrar oylamadan, gündemden kalkmış? Şimdi ya bunların hepsi sevgili devlet büyüklerimiz bizim. Yarın Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Caddesi de olsun, Recep Tayyip Erdoğan Caddesi de olsun, bir başka büyüğümüzün caddesi de olsun. Bunlar bizim devlet büyüklerimiz. Ya bunu anlayamadığım için soruyorum. An-, anlayamadık daha, çözemedik. İnşallah e, Feridun Bey söz alacak umarım veya birileri bunu anlatır. Eğer biz hatalıysak, bu hatalı değilim ben, soru soruyorum. Neden kalkmış? Neden kaldırırken bu sefer Milliyetçi Hareket Partisi üyelerimiz de o gün kaldırırken Alparslan Türkeş Caddesi'ni kalkmasına el kaldırmışlar. Ama bilmiyorlar ki Alparslan Türkeş Caddesi'nin kalktığını. Onlar neyi biliyorlar? Onlar Atatürk Bulvarı'nda başlar, on dokuz Kasım Caddesi'nin bittiği yerde biter. Sokağımızın, caddemizin ismini Nazmi Başar Caddesi koyalım denilmiş. Kayıtlarda var. Ben kayıtları okuyorum. Bil, yani bil, gördüğümü okuyorum. Bu benim yorumlarım değil. Bu şekilde meclis kayıtlarına geçmiş. Şimdi tabii bu meclisin merhum Alparslan Türkeş'e bir borcu var. Bu Keşan'ın merhum Alparslan Türkeş'e meclis olarak bir borcumuz var. O yüzden numarataj çalışmalarını ortaya koyarak başka da böyle anlamlı cadde yokken biz de, ben de şahsen şahsım adına katılıyorum. Grubum birazdan kendi fikrini söyler. Tekel Meydanı'nı da hazır değiştireceğiz, yenileyeceğiz. Tekel Meydanı'nın Alparslan Türkeş Meydanı olmasını ben de belediye başkanı olarak öneriyorum. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatıma katılıyorum. Evet, şimdi Feridun Bey'e söz verelim. Şey, Nehir Bey'e, sonra Feridun Bey'e söz verelim.
Başkanım Feridun Bey söz almıştı. Az önce yarım kaldı bu.
Yok, buyur, buyur. Yok, gerek yok. Buyur, buyur. Şimdi iki bin birdeki o kararda e, kaç tane? seksen doksan tane isim koyulmuş, bunların içinde mücavir alanlar. Erikli Yayla'da var. Hatta Yayla'da Çağrı sitesinin arkasında da Türkeş Caddesi var. Ama o alınan isimlerin hiçbiri o meclisten sonra işlenmemiş.
Eski kayıtlara baktık. O sadece Alparslan Türkeş değil. Devlet Caddesi de var mesela. Atatürk Bulvarı Devlet Caddesi.
Ama başkaları var. Sorduk, sadece değil. Var ama olanlar var.
Yüzde, yüzde altmışı yok orada. Yüzde altmışı bir, bakın burada başka bir şey söylüyorum ama ben size.
Kırkı niye var Feridun Bey? Neden e, kırkı var da altmışı yok?
Bunlar o dönemin iktidarı tarafından, yöneticileri tarafından işlenmemiş zaten. İmar dosyalarına döndük iki bin ikide, iki bin üçte bu caddelere bu isimler işlenmemiş. Hiçbir evrak verilmemiş bu caddelerle ilgili. Muhtarlarda da ne Devlet Caddesi ne orada Manolya Caddesi var, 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 var. Bunlarla ilgili evrak da verilmemiş. Ama o arada isimsiz kalan bu caddeler yeni imara açıldığı için yeni açıldığı yıllar bunlar. Ondan sonra isimler başka şekilde, mesela Atatürk Bulvarı diyor sizin okuduğunuz şeyde, e, iki bin altıdaki evrakta, değil mi? Atatürk Bulvarı diyor. Devlet Caddesi orası da, o da işlenmemiş mesela.
O daha sonra kalkmış Devlet Caddesi. Yani bir büyük bir karışıklık var.
Ya bir şey, bir karışıklık var böyle bunun altında, o işte öyleydi böyleydi aramıyoruz, o kayıtlar işlenmemiş. Yani yüzde altmışı işlenmemiş bunların. İşlemeyen de kararı alanlar, orası da başka bir garabet. Ee, bu konuyla ilgili e, şunu iletmek istiyorum. Biz komisyonda da bir e, ay önce toplantıda da birçok isim geldi. Hatta e, İlhami muhtarımızın da ismi geldi. Mevcut sokak ismi, mevcut cadde ismi, mevcut bulvar isimlerinin değiştirilip konması gibi komisyonda e, komisyon üyelerimiz de vardı. İlhami Coşkun için de aynı kararı aldık. Oradaki yaşayan insanlar biz yıllardır bu caddenin ismini bu biliyoruz dediler. Yeni açılacak yerlere konulmasının daha uygun olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak kentlerin hafızaları var. Bu hafızalarla yaşıyorlar. Koyulmasın demiyoruz. Türkiye'ye hizmet etmiş siyaset adamlarının, millet adamlarının isimleri tabii ki koyulmalı. Bu az evvel saydığınız isimler de bunların içinde. Ama mevcut ismini değiştirip değil, yeni olacak yerde bulvar olur, meydan olur ki olacak. seksen doksan tane sokak, cadde, bulvar çıkıyor üç tane orada. Oralara koyulması bizim kimin ismi olursa olsun şehrin içindeki bir ismin değiştirilip başka bir isim verilmesine karşıyız. Bu isimlerin koyulmasına karşı değiliz ama yeni yerleşim yerlerinde. Mevcut isimlerin bu Kemal Kılıçdaroğlu da olsa, Alparslan Türkeş de olsa tavrımız aynı bizim.
Evet, yani umarım <laughs> umarım e, ortağınız bastırdı diye bu kararı ver. Çünkü kaldırmışsınız zamanında. Ee, inşallah öyle olmuştur.
Yazılmamış.
Peki, e, e, şimdi Zafer Bey, sizden geldi bu teklif e, basın açıklamasıyla. Alparslan Türkeş'i yenileyelim olsun dediniz. Onurlu bir davranıştı.
Biz, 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 estağfurullah başkanım.
Teşekkür ederiz.
Biz her zaman söylediklerimizin arkasındayız. Bu gelen teklife de olur veriyoruz başkanım.
Şöyle komisyona gitmesine gerek var mı? Üç grup başkanı var.
Gerek yok başkanım. Gerek yok başkanım.
Gerek yok.
O zaman Tekel Meydanı için Alparslan Türkeş Caddesi'nin konulmasını Tekel Meydanı için. Alparslan caddelerimizin değişmesi konusunda komisyona gitmesi lazım. Tekel Meydanı konusunda Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe teşkilatı da buna rızalı. Tekel Meydanı'nın Alparslan Türkeş Meydanı olması konusunda. O yüzden komisyona gitmemesini kolay bir, çünkü başka bir ismi yok oranın. Bunu cadde değişmesi anlamında söylemiyorum, meydanın değişmesi anlamında söylüyorum.
Mesele gerek yok.
Bunu komisyona gitmesine gerek yok ise hep beraber Tekel Meydanı'nın Alparslan Türkeş büyüğümüzün ismini konulmak üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler?
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Evet, teşekkür ederiz. Gönlüm isterdi herkesin el kaldırmasını ama inşallah karşılıklı olur bu işler.